Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız 2024 portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Ve Türk Traktör ile devam edelim şirketimiz tarafında her şey gayet güzel ve kontrol altında ilerleme devam ediyor. Bilançosunu da şirketimiz gönderdi. Her şey kontrol altında, zaten çok ucuz geri kaldı diye 650 rakamından beri anlatıyoruz. Düşen bantlar aşıldığından beri şirketin önü de açıldı. Düşen banttan kendini kurtardı. RSI pozitif uyumsuzluğu vardı. Hep anlattım sizlere, özellikle algoritmik taramalar yapıyorum biliyorsunuz ki her sabah özel al tavsiyeleri ile baktığımızda burada pozitif uyumsuzluğu tespit etmiştik 650 liradan. Yani bugüne kadar gayet güzel performans gösterdi o günden beri. Yani yaklaşık 1,5-2 ay oldu. 1,5-2 ayda 670'li fiyatlar, şu 650 dip demiştik artık bu bölge. 680-700 aralığı artık bu 650-700 dip bölgeleri.
Ve buradan itibaren pozitif uyumsuzluk dikkat çekiyor. Artık şirket dönecektir diye aktardığımız zamandan beri %35 prim yapmayı şirket başardı. Gayet iyi gidiyor, şu anlık bir sorunumuz yok. Ana trend hala baktığımızda 780 aralığından geçiyor. Gayet güzel, burada bir sorunumuz yok. Trendler hala şirket tarafında devam ediyor. Dik trendlerimiz de var. Bunu da ifade etmeden geçmeyelim. Dik trendleri de 20 günlük hareketle ortalama destekliyor. Bu da çok güzel. Bu da 807 ile 807 ila 837 aralığına denk geliyor. 807 altına inmesin, 837 üstü kapatsın diyoruz. Bunun da üstünde. Bu yüzden trendlerin devam ettiği, ara trend, ana trend, düşeni kıran, pozitif uyumsuzluğu sağlayan, 20, 50, 100 ve 200 hareketli ortalama üstünde kalan, hala eski fiyatlarına dönmeye çalışan Türk Traktör'de önümüz açık diye düşünüyoruz. Yeter ki bunlar patlamasın, hareketlerin devamlılığını göreceğimizi ve böylelikle şirkete 880 hedefimiz vardı biliyorsunuz ki 880, 880, 880, 890 aralığı diye. Oraya geldik, orayı kırmakla uğraşıyoruz. Burayı kırarsak 880-890 bandındaki hedef 1'i kırarsak 925-930 hedef 2, daha sonra 955 hedef 3, 985-990 hedef 4 ve 1040, 1060 hedef 5 olarak yukarı yönlü ilerleyeceğiz. 1060'ları kırınca da çok daha hızlı sulara girip çok daha hızlı bir boyut kazanacağımızı ifade ediyoruz bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. 2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu 10.000'den fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti.
Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.